Merhaba sevgili dostlar. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize 800 metre mesafede 4+1 lüks bir villa tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Hakikaten lüks bir villa. Çünkü otoparkı, özel yüzme havuzu, akıllı sistem, yani aklınıza gelecek her türlü özelliklere sahip olan bir villa değerli arkadaşlar. An itibariyle müstakil gibi gözüküyor ama bitişinde bir parsel daha var. Yani bir arsa daha var. Sırtına yapışacak mevcut şu ön cephe gibi. Tabii bahçeleri farklı. Şimdi Sinan kardeşimden rica hep beraber bahçe alanına gireceğiz. Şu gördüğünüz kapı raylı kapı, kumandalı araç park yeri. Burada da yaya girişimiz var. Değerli arkadaşlar, yaya girişinden içeri giriyoruz. Son derece güzel, ferah. Hemen salonun ön tarafında da bir varanda alanımız var. Gördüğünüz üzere çok güzel, çok kaliteli bir şekilde yapılmış. Önünde az da olsa mini bir bahçesi var. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yerden yüksek, yerden yüksek. İki basamaktan sonra, yani otoparktan iki basamak sonra yukarı çıkıyoruz. Gördüğünüz üzere güzel bir peyzaj, güzel bir çalışma yapmış burada. Çelik kapımız burada. Tabii Sinan kardeşimle beraber biz havuz alanına da gideceğiz. Havuzun etrafını size göstermek açısından. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun 5 metreye, 6 metreye 3 metre bir havuz alanımız var. Yani 6 metre uzunluğunda, 3 metre eninde yaklaşık 18-20 metrekare bir havuz alanımız var. Taşımalı sistem sevgili arkadaşlar. Denge deposu, motor dairesi mevcuttur. Tabii işçilik bitmek üzere. Yani ufak tefek eksikleri olması halinde gene geldik. Havuzdan çıktığınız zaman, ben kameranın önünden çekileyim. Çıktığınız zaman şurada da bir duş alanımız var. Tabii istenilirse kapatıp kiler tarzı bir şey de yapabilirsiniz. Hani dışarıda duş alanımız mevcut. Şimdi etraflıca binanın hem dışını hem bahçe alanından bahsettik, gezdik, dolaştık. Sucu kardeşimiz şu anda çalışıyor. Biz içeriye doğru gideceğiz. İçeride size daha detaylı, daha güzel bir şekilde sunumumuzu yapacağız değerli arkadaşlar. Yani mutfak sanki böyle kısmen ayrı mutfak demeyelim ama gömme tarafı var mutfağın. Sucu kardeşimiz şu anda çalışıyor, bataryayı bağlıyor. Salonun içindeyiz değerli arkadaşlar. Binanın girişinde videonun başlangıcında varanda alanından bahsetmiştim. Evet, şimdi varanda alanının önündeyiz. Buradan çıkıp salonun ön tarafta yola cepheyiz. Güzel bir sürme kapımız var. Tavan yüksekliğimiz son derece güzel. Tabii ışıklandırma açısından da burada iki tane boydan boya cam konulmuş. Yarısını çift açılımlı yapmış, yarısı da sabit olmak üzere. Tabii Kalorifer tesisatlarımız döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş. Aynı zamanda kullandığı seramik Bien Seramik'in porselen serisi değerli arkadaşlar. Beyaz renk, yani renk uyumu çok güzel olmuş. Tavanına baktığın zaman aksesuar yapılmış tavan sisteminde. Kısmen beyaz ve ankesit gri kullanmış. Bu da bana göre son derece güzel ve ideal olmuş. Televizyon sistemini karşı tarafa koymuş. Gördüğünüz üzere telefon, televizyon, anten sistemlerimiz mevcut. Aynı zamanda kalorifer, klima tesisatları komple hepsini içeriden koymuş. Değerli arkadaşlar, burada akıllı sistem demiştim. Biraz akıllı sistemden bahsetmek gerekiyor. Dolayısıyla buraya çerçeve içerisine aldığı bir yani binanın beyni burada. Binanın beyni burada. Dünyanın neresinde olursanız olun bu sistemi kullandığınızda şöyle açıklama. Eve girişte girdiğinizde bütün panjurlarınız açılır, prizleriniz devreye girer, lambalarınız yanar. Senaryolu akıllı ev sistemi vesaire, yani evden çıktığınızda komplesi kapanır. Çok farklı bir sistem. Çok da hoşuma gidiyor. Yani mevcut şu anda pahalı bir malzeme. Sucu kardeşim çalışırken o hem işine baksın, biz de burada sunumumuzu yapıyoruz. Kısmen ayrı mutfak demiştim. Aslında nasıl değerlendirirseniz siz bilirsiniz. Sinan Bey şimdi kapıyı kapatıyor. Buraya mini bir bar şeklinde sistem koymuş bankonun üzerine. Banko zaten siyah granit malzeme kullanmış. Evet, siyah granit malzeme kullanmış. Burada istenirse yemek servisi yapılabilir. Karşılıklı yemek de yenilebilir. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak dolabı yapmış değerli arkadaşlar. Hemen burada gördüğünüz üzere set üstü ocağımız mevcut. Davlumbaz yerimiz burada. Zaten kardeşim şu anda bataryayı bağlıyor. Bulaşık makinesi burada. Bataryanın bir özelliğini daha söylüyorum. Sucu kardeşim de burada. Değerli arkadaşlar, kalite malzeme kullandığınız zaman her zaman iyidir. Batarya mesela normal şebeke suyundan su geldiğinde arıtmasıyla beraberdir. Yani arıtabiliyor burayı değerli arkadaşlar. Burayı da bu şekilde bırakalım. Fırın yerimiz burada. Mikrodalga gene üst tarafta. Burada buzdolabı yerimiz. Çok güzel bir mutfak dolabı yapmış. Arkadaşımızın eline sağlık. Tabi tam bitmemiş. Bittikten sonra tekrar çekime geleceğim. Tekrar size güzel bir sunum yapacağım arkadaşlar. Tabi merdiven altında da güzel bir şey değerlendirmiş. El yüz yıkaması, işte klozet vesairesine yerleştirmiş. Şimdi zemini tanıttık, etraflıca gösterdik. Yukarıya çıkmak istiyorum. Yukarıda da villamızdan bahsetmek istiyoruz. Tabi zemin seramiği beyaz olunca dolayısıyla basamakları da siyah yapmış. Alüminyum korkulukları da son derece güzel ankesit renginden yapmıştır. Değerli arkadaşlar, spot lambalarımız var. Spot lambaların dışında gene aplik lamba yerleştirilmiş. Son derece güzel bir sistemle çalışmış. Tabi hemen yukarıya çıkarken sol tarafımızda bir genel banyomuz mevcut. Genel banyoya girmek istiyorum. Eksikler var. Dediğim gibi çok eksikler var. Bu banyoda mesela daha montaj olacak. Yani İşte elbiseler, kirli elbiseler, temiz elbiseler açısından güzel bir dolap yerleşmiş. Duşakabin yerimiz burada. Hilton dolabımız burada. Buraya da bir çamaşır makinesi yerimiz hazırlanmış. Tabi gördüğünüz üzere led ışıklı lambalarımız mevcut. Banyo son derece güzel ve geniştir. Bu bittikten sonra tekrar size bir daha güzel bir şekilde sunumu yapacağız. 4+1 demiştim. Hemen ilk odaya giriyoruz değerli arkadaşlar. İlk odamızda gördüğünüz üzere bir Fransız balkonumuz mevcut. Bir de sabit camımız mevcut. Yatak başlarının hemen üstünde klima tesisatları yapılmış. Vavyen şekilde iki tane aplik lamba yerleştirilmiş. Çamsanın laminat parkesini döşemiş. Anket süpürgeliklerine süpürgelikleri dizayn edilmiş. Yarım at lake kapılar kullanmış değerli arkadaşlar. Tabi kasa ve pervazı da ankesrit griden kullanılmıştır. Hemen ikinci odaya gidiyoruz. İkinci odamız da son derece güzel, şık bir şekilde tasarım yapmış. Panjur sistemlerimiz mevcut, sineklik sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Evimiz tamamen akıllı sistem. Gördüğünüz üzere yatak başları yine vavyen şeklinde iki tane aplik lambası, led ışıklar, ortada lüks lamba. Aynı zamanda odanın hemen ön tarafında da güzel bir balkonumuz yola cephe değerli arkadaşlar. Burayı da anladıktan sonra hemen üçüncü odamıza geçiyoruz. <clears throat> Üçüncü odamız gene son derece geniş, ferah bir oda. Tabi bunda da hemen balkona çıkışımız var. Hem de Fransız balkonumuz yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Aynı özellikler diğer odalarda olduğu gibi burada da var. Yatak başlarında klima yerleri, vavyen şekilde iki tane aplik lamba, led ışıklar ve aynı zamanda spot lambalarla mevcuttur. Şimdi müştemilat kısmına gidiyoruz. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra gene korkuluklarımız, mermerlerimiz, spot lambalarımız. Tabi buradan Sinan Bey gösterebilirse halen iskele duruyor. Tam anlamıyla bitmemiş. Merdivenin boşluğunda da led ışıklar, spotlar mevcut. Yani güzel bir şekilde dekore etmiş sevgili maşallah kardeşim. Değerli arkadaşlar, sol tarafta gene bir genel banyomuz var. Hemen <clears throat> alt katta olduğu gibi. Tabi alt katta lavabonun yeri değişikti. Burada farklı. Gördüğünüz üzere duşakabinimiz, dolap yerlerimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evyemiz. Aynı zamanda evet led ışıklı aynamız gördüğünüz üzere son derece modern, güzel bir şekilde yapmış. Seramiklere baktığınız zaman cam seramik sevgili arkadaşlar. Cam seramik pırıl pırıl çok güzel bir şekilde dizayn etmiş. Çatı katına çıkarken odaya geçmeden direkt terasa çıkışımız vardır. Tabi hani merdivenden yukarı terasa çıkmak isteyen illa odadan girip kişiyi rahatsız etmeme açısından odamız tamamen bağımsız. Odamızdan da aynı zamanda terasa çıkışımız var. Gene çift sürme kapılı bir Fransız balkon olmak üzere biri de terasa çıkıyor değerli arkadaşlar. Gene led ışıklar, vavyen şeklinde aplik lambalar, klima sistemleri son derece modern bir şekilde yapmış. Şimdi teras kısmına çıkacağım, videomu bağlayacağım değerli arkadaşlar. <clears throat> Evet.
Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize yaklaşık 800 metre mesafedeyiz. Güzel bir lokasyon, güzel bir villa. Elimden geldikçe güzel anlatmaya çalıştım değerli arkadaşlar. Terasımız yaklaşık 25 metrekare. Tabi aynı zamanda bir depo alanımız var. Sinan kardeşim bir göstersin depo alanı. Burada şezlongunuzu, artı malzemeniz ne varsa buraya depoya kitleyip muhafaza edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Zamanınızı fazla almak istemiyorum. Yani gerçekten güzel bir lokasyonda güzel bir villa tanıtmaya çalıştım değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 2 milyon 400 bin TL değerli arkadaşlar. Liste fiyatımız 2 milyon 400 bin TL. Tabi yani beğenirseniz Miraç Emlak'la iletişime geçersiniz. Fiyat konusunda size ciddi anlamda yardımcı oluruz. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.